Merhaba arkadaşlar. Bazen öyle bir an gelir ki akrabalarımızla ya da aile bireylerimizle sanki her şey hiç anlam veremediğimiz bir hale dönüşür. Aslında bu olayların çoğu bizim kendimizi tam olarak kendi benliğimizi tam olarak tanımam, tanımam, tanımıyor olmamızdan dolayı. Bazen kendimizi unuturuz, bazen kendimizin gerçekten e, hangi seviyede olduğunu e, tam olarak e, kendi kendimize ölçemeyebiliriz. Ancak başka biri e, karşımıza geldiğinde, bize aynalık yaptığı zaman kendimizin e, ne kadar e, değerli olduğunu e, ve gerçekten e, hayatta e, konum olarak ya da e, bilinç olarak hangi e, derecede yüksek yükseldiğimizi o zaman anlayabiliriz. Aslında en büyük sıkıntı, üzüntü ve olaylarımızı kendi en yakınlarımızdan, aile, akrabalarımızdan yaşarız. Çünkü aile ve akraba en büyük sınav yerimizdir. Biz bazen e, kendimizin farkında olmadığımız için e, bizim her türlü değişimimiz, her türlü dönüşümümüz, her türlü e, bilinç bilinçte ve farkındalıkta yükseliş yükselişimiz bazı insanları rahatsız edebilir. Çünkü sizdeki her türlü değişim, her türlü olay birinci derecede en yakınlarınızın düşmanlığıyla sonuçlanır. O yüzden bütün peygamberlere bir bakın derim. Hatta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizin hayatına bir bakarsanız o da aynı olayları yaşamış, yaşamıştır geç, geçmişte. Hem de en yakınlarından ve en birinci, dere, birinci derece akrabalarından. Ve tüm peygamberler de kendi akrabalarıyla en büyük sıkıntı ve üzüntüleri aile biri, aile bireyleriyle, birinci dereceden akrabalarıyla e, birebir yaşamış ve gerçekten de e, çok ağır e, sınavlar e, geçirmiştir. Bu nedenle tüm peygamberler bulundukları yerlerden bulundukları yerlerden başka yerlere göçmüşlerdir ve göçtükleri yerde kendi kavimlerini ve topluluklarını kurmuşlardır. Sonra gidip diğer taraflarda olmuşlardır. Bütün filozoflara da bakmak gerekirse onlar da bulundukları yerlerden sürülmüşlerdir ve başka yerlere gidip oralarda olmaya çalışmışlardır.
Siz full, tam bir olgunluğa eriştiğinizde çevrenizdeki insanlardaki rahatsızlık oluşmaya başlar. Onlar da, onlar da kendilerindeki eksiklikleri, yanlışlıkları görmeye başlar ve sizi size saldırmaya başlarlar. Siz tam bir bütünlüğe geçtiğinizde bu onların rahatsız eder. Siz tam bir bütünlüğe geçtiğinizde bütünlüğü olan insana saldırırlar. Çünkü bütünlüğü olan bir adam veya bir insan senin zayıflığını ortaya çıkarır. Bu yüzden sevilmezsiniz. Bu videoyu şunun için hazırladım. İnsan kendi değerini bilmeli ve gerçekten hayallerinin ve hedeflerinin peşinde gitmeli. Çünkü ne olursa olsun e, ailemiz, akrabamız, arkadaşlarımız, e, sevdiğimiz insanlar bizim bizimle birlikte yol arkadaşıdır. Bir gün onlar mutlaka hayatımızdan çıkıp gider. Ama kendi başımıza kaldığımızda en azından kendi özbenliğimizi bulduktan sonra kendi hedeflerimizi gerçekleştirdiğimizde, geriye dönüp baktığımızda kendimizi kendimizle gurur duyarak, kendi öz benliğimizin değerini bilerek yaşamak çok daha e, anlamlı ve gerçekten özgür bir yaşam sürmek ve öz benliğine, e, öz benliğine yakışanı yapmak çok değerli. Sevgilerimle.